Apple Pencil'ın kutu açılışını yapacağız. İkinci nesil Apple Pencil. Ayrıca elimizde Fuchsia'nın yine manyetik şarj olabilen Apple Pencil'la aynı özelliklere sahip kalem var. Zaten görüntüsü de aynı. Bu ikisinin karşılaştırmasını yapacağız. Bu 1000 lira civarındayken Apple Pencil 4600 lira civarında. Bakalım bir kalite farkı var mı? Evet, burada kullanım kılavuzu, bir takım bilgiler falan var. Kenara koyuyorum. Kalemimiz burada. Yedek uç olabilir diye bakıyorum içine. Yedek uç yok. Zaten Apple'ın politikasını biliyoruz. Poşetinden de çıkardık. Bir kere görüntü olarak hakikaten birbirlerine çok benziyorlar. Ama Apple Pencil Fuchsia'ya göre oldukça ağır. Onu söylemeliyim. Bir ağırlık farkı var ciddi oranda. Şimdi bunu tanıtacağız. Koyduk. Direkt takınca tanıdı zaten. Sürdür diyoruz. Evet, bakın şu an iki tane kalemi de görüyor. İkisini de Apple Pencil olarak görüyor. Şu %97 olan Fuchsia, üstteki ise Apple'ın orijinal kalemi, ikinci nesil Apple Pencil. Tabi şarjlı değil. Biraz şarj olsun. Biz bu arada Fuchsia'nın testini yapalım. Evet, bu şarj olurken Fuchsia'yı görmüyor. Böyle bir sıkıntı oldu. Dolayısıyla biraz şarj olmasını bekleyeceğiz. Evet, orijinal Apple Pencil üstteki, Fuchsia alttaki. Oldukça hızlı şarj olduğunu söyleyebilirim. Yani 4-5 dakikada %31'lere geldi. Şu an tabii Apple Pencil takılıyken çalışmıyor. Çıkaralım. Manyetiği de çok güçlü. Evet, Apple Pencil'ın manyetiği Fuchsia'ya göre oldukça daha güçlü. Yani belki iki kat daha güçlü. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sorun oldu. İki aygıt birden bağlandığında iPad tanıyor. İkisini de ayrı ayrı gösteriyor. Fakat biri çalışıyor. Yani ikisi birden bağlıyken orijinal Apple Pencil çalıştı. Hiçbir şekilde Fuchsia çalışmadı. O yüzden biz orijinal Apple Pencil'ı unutturduk. Şimdi çalışmaya başladı. Şimdi şu an Fuchsia'nın testini yapacağız. Hız testine bakalım. Bakın oldukça iyi. Yatay testini yapıyorum. Hafif dalgalanmalar var. Bence en önemli test bu. Yazı yazalım. Merhaba. Böyle ekrana şey yaparken tık tık sesler geliyor. Yuvarlak yapalım. Kare yapalım. Daha küçük yazmaya çalışayım merhabaları. Yani oldukça başarılı bulduğumu söylemeliyim. Şimdi bir eğim testi yapalım. Bakın eğdikçe büyüdü. Dik. Eğiyorum, büyüyor. Eğim hassasiyeti de var. Sanıyorum yeterli. Evet, şu an Apple Pencil'dayız. Aynı şeyleri yapacağım yine. İlk önce bakın kurşun kalemde kaldığı için şu eğim testine bakın. Oo, hassasiyeti, basınç hassasiyeti inanılmaz farklı. Yani bambaşka bir şey yazıyor şu an gördüğünüz gibi.
Ama deminki Fuchsia oldukça koyu yazarken şu an bu açık yazıyor. Bayağı bir bastırınca ancak koyulaşıyor. Yani basınç hassasiyeti noktasında çok ciddi bir fark var. O yüzden işte grafikerler, resim sanatçıları bizim için çok önemli değil. Öğrenciler için de çok önemli değil ama ders çalışanlar için, bu resim yapanlar için, çizim yapanlar için Apple Pencil burada çok ciddi bir fark ortaya koyuyor. Görüyorsunuz bakın ne kadar hafiften başlayarak sonra basınçla ve yatay büyüdüğünü görüyorsunuz. Burada Apple Pencil 1-0 öne geçti. Şimdi aynı yazıları bunların altına yazacağım. Evet, basınç ve hassasiyet farklı olduğu için mesela bu oldukça ince yazıyor. Aslında kalemde herhangi bir ayar değişimi yapmadık. Evet, bir türlü aynı ayara getiremedik. Çünkü kalemler çok farklı birbirinden.
Pressure.
Evet, hemen hemen aynı ayara getirdik. Tekrar yazıyorum. Yani yazım kalitesi olarak çok bir fark göremedim. Hıza bakalım. Hızda zaten aralarında bir fark yok. Yuvarlaklar, kare, küçük yazı. Sanki Apple Pencil biraz daha iyi gibi ama çok ciddi bir fark yok. Bunları silelim. Bence kaliteyi en çok belirleyen şu yatay çizim testi. Evet arkadaşlar, bu Fuchsia ile çizdiğim yan çizgilerde dalgaları görüyorsunuz. Şimdi hepsinin yanına Apple'la çizeceğim. Hatta farklı renkle çizelim, belli olsun. Evet, farkı görüyorsunuz. Apple Pencil daha az dalgalı. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Hız açısından bir fark yok. Yazım kalitesi açısından çok kayda değer bir fark yok. Apple Pencil biraz daha iyi. Ancak uç hassasiyeti noktasında ve eğim noktasında Apple Pencil, yani grafikerler için, çizim yapanlar için Apple Pencil çok önemli. Eğer ders çalışacaksanız, yazı yazacaksanız bence 4600 lira vermeye gerek yok. 1000 liraya Fuchsia'nın kalemini de alabilirsiniz. O da manyetik şarj oluyor. O da mıknatısla manyetik olarak bağlanıyor. Görünüm olarak da aynı ve daha hafif. Apple Pencil bayağı bir ağır.